Spider-Man'in zihni tehlike odaklı değil, denge arayışlı çalışır. Peter Parker'ın temel problemi korku değil, çatışan kimliklerdir. Zihni aynı anda iki hayatı taşır. Bir yanda sıradan bir genç olmak isteyen taraf, diğer yanda sürekli doğru olanı yapmak zorunda hisseden taraf. Bu yüzden Spider-Man karar verirken hızdan çok iç tutarlılığı arar. Yaptığı şeyin mantıklı olmasından önce kendi değerleriyle çelişmemesine bakar. Beyinde burada öne çıkan şey medial prefrontal kortekstir. Yani benlik algısı, kimlik, vicdan ve nasıl biri olmak istiyorum sorusu. Spider-Man çoğu zaman şu cümleyle düşünür: Bunu yapmazsam ben kim olurum? Bu yüzden bazen kaybeder, bazen geç kalır, bazen yanlış anlaşılır. Ama bu bir zayıflık değil. Bu değer merkezli bir zihin yapısıdır. Koçlukta bu zihni şöyle görürüz: Doğruyu yapmak isteyen ama kendini sürekli arada bırakan insanlar. Hayat çizelgesi yaklaşımında Spider-Man, hızlı düşünen bir kahraman değil, kimliğini kararlarıyla inşa etmeye çalışan bir zihindir. Ve bu yüzden Spider-Man güçlüdür. Çünkü herkes hızlı olabilir ama herkes kendisiyle tutarlı kalamaz.